Cuphead gibi mükemmel bir oyunun birçok çakması var ki hepsini oynadım. Bu çakmalardan Enchanted Portals'ta ise iki kişilik oynama seçeneği varmış. Bunu öğrenince ise yanıma arkadaşım @_numlock'u aldım ve iddia ediyorum görebileceğiniz gelmiş geçmiş en kötü oyunlardan birini oynamaya başladık. Aşağıdan abone olup beğeni tuşuna bastıysan acı dolu bir videoya geçebiliriz.
Merhaba.
Ben şu kız olanım, @_numlock'ta erkek olan öyle hadi. Gel la kardeş.
Nasıl sıkılıyor? Heh, maviyle sıkacaksın oğlum, hiç de bilmiyorsun la.
Bak silah L bir ile değiştiriliyor. Lan düşme oğlum, zıplamayı da bil ya.
Allah. Dur, önümü göremiyorum.
Ne cahil adamsın. Ya ben öldüm asıl.
La geri düştü. <laughs> Bu ne ya? Sen bunu nasıl oynadın?
Gel abi sen oyun gör, oyun daha bitireceğiz bunu gel.
<laughs> Ya Allah.
Aa!
Abi dash nasıl atılıyor ya?
Ya oğlum dash tuşuyla.
He.
Gelsene oğlum. Nasıl zıplayacağız diyor, zıpla.
Nasıl?
<laughs> Ya oyun cahili.
Ha oğlum.
Oyun cahili.
Lan.
Ya bunlar sonra çok birikiyor, öyle gitme işte.
Ben gidiyorum.
Ölünce görürüm ben seni.
<laughs>
Enayi. Canlandırma da yok lan, öldü kaldı çocuk.
Harbi bu ne? Game over yazıyor. Ben oyun boyunca yokum.
Aha zaten bölümün sonundaymış oğlum.
Ben niye bu videoya geldim ya?
<laughs> Daha dur, daha kötüsü de var.
Ne güzel evimde cuphead oynuyorum ben ya.
<laughs> Daha kötüsü de var sen oğlum.
Ne olabilir daha kötüsü?
Ya hadi bit artık.
Bit artık, bu ne harbi, aynı oda ya, ben seni bırakıp gidiyorum.
Şimdi hala basa gelmedik biliyor musun? Oğlum mermilere bak lan, her yer mermi. Böyle gitsek.
Yalnız çok sıkıntıyız ha.
Ya ben geride kaldım ya, bu ne salak oyun.
Hızlan o zaman za.
Geride kalıyorum, yokum ortada.
O bu ne?
Ne oluyor, ne oluyor?
Bitmiyor mu bu artık? Aynı odalarda geziyorsun da.
Hayır bitmiyor abi.
La bu ne? Havada öldü, yok oldu.
Ölme.
Ben hallederim, sen rahat ol. E tabi oğlum la, ben deyim la.
Biliyorsun bu işi. Oy kuzen.
Senden iyi oynuyor valla. üç dakikadır oynuyorum ama.
Aha boss. Küçüldün küçüldün.
Ben neredeyim? Allah, mantar oldum.
Yürüyebiliyorsun yürüyebiliyorsun yine de.
Sen ne cücük oldun <laughs> ya. Allah. <laughs>
Allah yine cücük oldum. İkimiz de cücük olduk. Öldüm cücük olup.
Ya ezik adam ya. Ne kötü oynuyorsun ya.
Sen de öleceksin, sen de öleceksin.
Bana hiçbir şey olmaz.
Vur vur şuna vur.
Oğlum nasıl oynuyorum la? Yok artık.
Oğlum sen nesin lan?
E-sporu var mı bu oyun?
Aha geçti ikinci hale.
Nasıl?
Helal la.
Nasıldı? Ne oldu lan bana? Sen neredesin?
Tarzın değişti. Tarzın, ben öldüm oğlum. Aha öldüm.
Abi bu ne? Oy oğlum, ben ne biçim oynuyorum ya. <laughs> Hadi oldu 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 oldu.
<laughs> Nazar değdi. Oğlum ölmüyor la. Öldü. Üçüncü hali var bir de ya.
Ya yok artık.
Ya bu ne?
Saldırılara bak.
Aa!
<laughs> En baştan. Abi sen nasıl oynadın bu oyunu ya? Oynaması çok eğlenceli arkadaşlar. <laughs> Rezil bir oyun.
Vallahi bak yazıyorlar mesela bana. Abi bu as iyi duruyor falan. Lan iyi duruyor da bir oyuna gel, bir oyuna bakayım. Aha geçtik. Son haline, son hali.
Hadi geçiyoruz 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 geçiyoruz. İmdat. Heh.
Aha geçtik. Geçtik.
Oh.
Helal. <laughs> İlk boss'u geçtik @_numlock, helal.
İğrenç.
Daha, daha bu birinci dünya, dört dünya daha var.
Kısaymış en azından oyunu. <laughs> Kısa deme. Kısa deme.
<laughs> Kısa kardeşim.
Deme. Aha bu bölüm bu bölüm bu bölüm. Bahsettiğim bölüm senin. Silah nasıl değiştiriliyordu ya?
Ya sen iki de bir kontrolleri bir soracağım bana.
Ya ben ne bileyim, ben kontrolcüden. Bu nasıl bölüm ya? Ben mi öldüm?
Evet.
Her oyuncunun bir kere deneyimlemesi gereken bir oyun bu.
<laughs> Hadi bit. Heh bitti.
Bu ne la?
Oo.
Ya tasarımlar az çok şey aslında da ama.
Ya bak tema olarak iyi duruyor. Abi oynayın anlarsınız oyunun kötülüğünü.
<laughs>
Oyun çok kötü, çok kötü. Bak dışarıdan iyi gözükebilir. Öldüm. Ölme. Ölme ne olur ölme.
Dur dur rahat ol, rahat ol, rahat ol bende. Benim hareketleri görüyorsun.
Aa, görüyorsun kardeşim hareketleri. Ay Allah belanı.
La öldü.
Yine öldüm. Ya abi mal oyun, mal oyun, mal oyun.
He oyna.
Çok sinir oldum şu an.
Ne kadar kötü oynuyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bu oyuna rövanşım hiç iyi olmadı.
Aa, boss mu bu?
Bitiyor. Ölme ölme.
İmdat.
Hadi bitiyor lan. Hadi. Hadi. Bitirsene.
Dur can lazım, can lazım ha.
Ö orada ölseydin var ya.
<laughs> Hayır, ben korkuyorum bundan.
<laughs> Geldik en iyi boss. Bak şeye dikkat et. Örs düşecek kafana.
Örs düştüğü zaman söyle ama, tamam mı?
Warning geliyor.
<laughs> Tamam, anlaşıldı.
Anlaşıldı tamam. Aha geçiyoruz.
Buraya lan inekler geldi.
Ya fikir olarak iyi de yani çok kötü uygulanmış ya her şey.
<laughs> Çok kötü uygulanmış.
Aha şimdi neye geçiyoruz? Umarım bug olmaz.
Canımız bir olmaz.
Ya senin canın bir.
Benim benim canım bir.
Senin canını bir yaptı.
Ben Lloyd geçerim, rahat ol.
Şey oluyor, şey oluyor işte. Vurunca diğer şeyine geçiyor, formuna geçiyor. Allah belanı.
Ben sağ sol yapamıyorum. Sağ sol yapamıyorum. Şu anda kontrol bende değil.
Yap. Nasıl?
Allah.
Yap.
Şu anda bende.
Yap.
<laughs> Geri düş.
Ya. <laughs> Sol sağ yap.
<laughs> Hala değil. Hala değil.
Yapsana. Yapsana.
Yapamıyorum.
Nereden kaçayım ben? Bu ne? Hangisinden kaçayım? Hangi birinden kaçayım birader? Allah belanı. Nasıl ölmeyeyim abi?
Ölme ölme. Ölme.
Ölme diye bir şey mi var? Ölme diye bir şey mi var ya?
<laughs>
O karakter bir de kocaman lan. Kaçamıyorum mermilerden. Kaçamıyorum. Nasıl kaçayım? Ne yapacağız? Retry atsak da orayı başta oynasak düzeliyor.
Yapalım mı?
Bak. Sıfırla başlatmasın canını birle sıfırla.
Allah belanı vermesin ya.
Aha başlattı yine. Ne yapacağız? Nasıl çözeceğiz oğlum biz bunu?
Geçeceğiz, böyle geçeceğiz.
Ya nasıl? Ya öldü.
Aha!
Öldü.
Ne?
Oh.
Ne?
Ay yeter ya.
<laughs>
<laughs> Salak boss. Git. Türkiye'ye düşüyor U F O. Hayır.
Allah benim eve geldi.
Bak burada maymunlar var, sinekler var. Nereye gidiyorsun ya?
O sinekle tartışılmam ta, be, davam var. Orayla.
Gel oğlum korkma lan.
Oğlum ne korkma, maymun atan goril gördüm.
Yedi beni.
Ya.
Aha geçtik ya. Gel. Gel oğlum vurma.
Oğlum bundan can çıkacak, can çıkacak.
Aa, nereden biliyorsun oğlum?
Ne? <laughs> Hop tüm canları ben topluyorum.
Can da bana sal ya.
Yok sana canman. Bu ne la?
Aha. Yengeç. Ne alaka değil mi bir anda?
Bu ne la? <laughs>
Nasıl? Ha ben deniz kızı, sen deniz oğlanı oldun.
Ben Deniz Boy. Aa, aa, ne oldu?
Ne oldun?
Kalamaria.
Ne oldun? Ne oldun? Gözünü kamaştırıyor.
Allah.
Aha öldün.
Sende sende.
Allah senin belanı. Yayı niye söylemedin? Yayı niye söylemedin?
Görmedim ki. <laughs> Ben de görmedim ki. Ya değmedi, değmedi. <laughs> Değmedi ya.
Evet. Evet, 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 evet. Öyledir, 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 öyledir.
Değmedi ya. Yok o nasıl bir hitbox ya.
Öldür, öldür, öldür. Öldür, öldür, öldür.
İğrenç. Al, al, hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Yukarı aşağı yapamıyorum.
Ne alaka oğlum?
<laughs> Yukarı aşağı yapamıyorum.
Abi sen nasıl yukarı aşağı yok ya? Ne ya bu?
<laughs> Hop, hareketi gördün mü?
Yıldız, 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 yıldız.
Merdane merdane.
Allah kafam.
Ya kaçsana yetik o kadar ya.
Ya göremiyorum, göremiyorum.
Kaç kaç. Mürekkep.
İmdat. <laughs> Öl artık. Yes.
Yes. Lan bir tane daha mı?
Lan bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne yapacağım?
Bir tane daha varmış.
Ne yapacağım?
Kaç kaç, mavi mavi.
Mavi. Lan yeter. <laughs> Öl artık.
Hadi yaparsın.
Hayır.
Hadi. Hayır. Hayır.
Bir can.
Hayır.
Bir can.
Hayır. Hayır.
Bir can. <laughs> Yes.
Oh yes. Yes. Yes.
Ha.
Yes. Yes. Oo, şimdi hikaye bak mükemmel devam ediyor.
Ne oldu bu? Ne?
Mükemmel. Mükemmel. Oğlum boğuluyorsun lan, kendine gel ha.
Cuphead'e rakip bu arada.
Ya evet rakip. <laughs> Evet kendini rakip görüyor. Haklısın o konuda.
<laughs>
Ha bitti bölüm, iyi. Oo, çizim tarzı değişti oğlum.
Harbi bu ne? Mavi ise mavi oynamamız gerekiyor.
Renkleri öğreniyoruz Numlock'la bugün.
Evet.
Bu oyun ikinci oyuncuyu önemsemiyor ya. Aa ölecek.
Bana hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz. Aferin sana, <laughs> hiçbir şey olmaz.
Dur dur bunu geçeceğim şimdi. Tüh.
Oha kitap kaçtı oğlum.
Lan oğlum.
Kurbağayı öpecek oğlum.
Tamam da ben niye buradayım ya? <laughs> Önüne gelen kurbağa öpüyor bu da ya.
Evet, <laughs> seri kurbağa öpücüsü. Bay Harbor <laughs> uçuyor seri kurbağa.
<laughs>
<laughs>
Arka plana bak. Clash of Clans'taki köyüme benziyor.
Aha öptü oğlum, bu sefer kurbağa öptü bunu.
Lo.
Bak şunlar tam atarken blok yaparsan bir şey olmuyor. Evet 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 evet.
Evet evet.
Eğer tam zamanda basınca olmuyor. Önceden basman lazım. Bilerek timingini yanlış yapmışlar. Ya bir <laughs> altın diye düştü.
<laughs>
<laughs> Oğlum ona nasıl çarptın ya? Lan! Oha! Hitbox'a bak.
Öldü ya. İşte bak.
Aha, daha bir hali daha var ama bir hali daha var, bir hali daha var, bir hali daha var.
Ultiymiş. Deme. Deme.
Bir de çok gıcık bu.
Deme.
Buna ne yapacağız biliyor musun? Alttan çıkacak. On... Abi! Bak bak alttan çıkıyor ya, ona vuracağız.
Deme.
Mancına değil. Alttakine eğim alıp vuracağım.
E nasıl vuracağım?
İlla. Böyle eğim alacağım. Aynı zamanda şu bin tane gelen çiçekten kaçacağım. Allah be, öldüm ben.
Deme, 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 deme. Ay.
Öldüm. Aa!
Birinci phase atma.
Nereye atacak oğlum?
<laughs> Hayır.
Box'lara güveniyorum. Allah belanı.
Hayır. Hayır.
Ya! Ölmüyor ölmüyor. Cuphead'de bu kadar canı olan boss yoktur ya.
Hayır. Bastı. Hayır. Hayır.
Ne oldu lan orada?
Hayır.
O nasıl bir animasyondu? Abi yaşa. <laughs> Abi kafayı yiyeceğim.
<laughs>
Niye ölmüyor?
Geçtik geçtik. Bu sefer geçtik. Bu sefer geçtik. Yes.
Hadi hadi yes yes.
Ha.
Sonunda sonunda.
Kolaydı.
Oh, kolaydı.
<laughs>
Ah ya geç geç beşinci dünyaya yeter.
Bu ne? Bir tane daha mı dünya var?
E, aha Easter Winchester.
Esther Winchester? Yok artık.
Aha. Herkes aynı şekilde saldırıyor. Alttaki de aynı mermiyi sıkıyor.
He.
Üsttekiler de aynı mermiyi sıkıyor.
<laughs>
Yandakiler de aynı mermiyi sıkıyor. Hadi lan hadi lan. Anla.
Hayır.
<laughs> Ya sen ne nereden çıkıyorsun ya?
<laughs>
Abi şu ikinci halinde sen de gel ya. Olmuyor tek, olmuyor.
Allah Allah, ben isteyerek ölüyorum zaten.
Evet. Ben salıyorum oğlum.
<laughs> Geçiyoruz bu sefer, geçiyoruz ya bu sefer.
Ha sonunda.
Yes.
Oh be lan, buraya atıldık.
Bu ne? Bu ne, ne oluyor?
Her yerden bir şey. Bu bölüm çok gıcık bölüm. Gel gel.
Lan çok fazla.
Araba geliyor.
Kaç, araba geliyor.
Oğlum can niye gelmiyor lan? Şu pizzacılardan mı geliyor acaba?
Ben öğrenemedim. Sen de <laughs>
Ne, ben de öğrenemedim. <laughs> Haydi namlok, haydi namlok, haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Allah şimdi.
ya. Spam atıyor ya.
Ya yüzde elli bir gitti anca.
Can veriyor mu bu? Yok.
Veriyor veriyor yani.
<laughs> Ben halledeceğim, sen rahat ol.
Bu arabaları yok etmek. <laughs>
Ya. <laughs>
Hadi.
Geçtik geçtik.
Hadi.
Geçtik be.
Hadi. Hadi.
Yes.
Hadi yes, sonunda sonunda sonunda.
Ha. Bu ne?
Aa şimdi bunda ne yapacağız biliyor musun? Gel gel sola gel, sola gel.
Aa!
Aha geçtik.
Korktum lan.
Abi bu çok sıkıntı, bu çok sıkıntı. Ha ultiyi kullan, daha kullanamadım bile ultiyi. Üstüne de çıkmıyoruz bunların, ne yapıyoruz?
Öl ama artık ya.
Abi. Aha tamam geçtik. Abi üçüncü annem var. Ya bu ne mağara adamı ya.
<laughs> Bu ne? Bu, bu nasıl saldırı? Aa, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Yapma.
Heh.
Hadi yes. Oh be. Aha finale geldik. Finale geldik.
Bit artık ya.
Oğlum final boss bu.
Beethoven? Bu final boss.
Bak arkada da Mozart var. Sağ üstte baksana.
Nerede?
Ne alakaysa.
Aa. <laughs> Abi duymuyor mu ya o kadar da şeyler. <laughs> Sağır mısın abi?
Ya ne diyor Beethoven'a ya? Koskoca Beethoven adam.
<laughs>
Aha şimdi. Şimdi dur dur dur, ne olacak? Ne olacak bak. Köpek.
Evet, bunu biliyorum.
Bir anda köpek nasıl?
<laughs> Ama neden?
Beethoven'dan köpek. Al köpeğe geçtik bir anda Beethoven'dı.
<laughs> Bir anda nerede?
Arka sol üstte bak kim var sol üstte. Aha iyi lan, hızlı geçtik, güzel.
Bekle, can gelmiyor değil mi bize aralarda?
Üçüncü halinde can geliyor. Bu halinde can geliyor.
Aa, bana can versene. Bana can versene.
Of.
<laughs> En başa mı?
Tabii ki de.
<gasps> Ay, bu ne?
Sen daha görmedin.
Bu ne?
Bu üçüncü haliydi. Altı hali var. Altı, altı, altı. Buna bas bas start'a bas geç.
Hayır.
Abi dur.
Hayır.
Ya kaçtım vallahi kaçtım. Canı alacağım diye durdum.
Aa.
Vallahi canı alacağım diye durdum. Kaç kaç kaç.
Ben ne oldum şu anda? Ben neyim?
Kaç. Sen sincap oldun sen.
Peki.
Sen sincap oldun.
Sincap olayım. Ya sincaplar niye patlıyor? <laughs> Öl artık. <laughs> Hayır. Ölmüyor.
Afa.
En başta.
Al. Al sana Beethoven.
<laughs> Bir daha da Ay Işığı Sonatı'nı dinlersem ne olayım? Ben çok kültürlü bir insanım.
Bir bir attı. Yok abi pattern yok bunun.
<laughs>
Allah be. Tamam abi bu çok şey değilmiş.
Ya niye buraya atıyorsun ki? Ben ağaçta öldüm diye niye Beethoven'a gelmek zorundayım geri?
İlk defa ikimiz de bu haline geldik. Bir de bu, bu da bir başarı.
Bu arada çok güzel hasar çıkardık.
İyi taktik ha. Vallahi geldik son haline.
Geçtik. Bu ne?
Bu ne, çocuk olduk, anime çocuk.
Anime oldum.
Ay ultim ultimiz olaydı ya.
Hayır.
Evet aynı anda öldük.
Aynen.
Kardeşimi bırakmam. Ve şimdi nereden başlıyoruz Namlock, tahmin et bakalım.
Beethoven'dan.
<laughs>
O bıdı bıdı karamela.
Terazi lastik cimnastik. O pete pete karamela sepet.
Açmak istiyorum ama duracağım diye açmak da istemiyorum.
Geliyor.
Hayır.
Yapma, yapma.
Sen de.
İşkenceden kurtulayım ne olur.
Yes!
Yes, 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 yes.
<laughs> Yes!
Bitti, bitti.
Ha, kitabı dövdük.
Ah, döv kitabı döv. Kedi, kediyi al. Kitap kaçtı geri. Kaçma geri kaçma. De, babasını anlattı dedesine, beni dövdüler dede.
İkinci oyunu mu yol geliyor yoksa? Siz bir daha oyun yapmayın.
<laughs> Siz bir daha oyun yapmayın kardeşim. Hadi. Hadi herkes yoluna. Hadi.
Hadi.
Sinirim bozuldu. Kut de kut.
Tut ya.